Merhaba sevgili arkadaşlar, hayırlı sabahlarınız olsun. Gününüz bol bereketli olsun. Bugün sizlere dağ evimden sesleniyorum. Hatmi çiçeklerinden dolma yapacağız bugün. Hatmi çiçeklerimizi toplamaya başlayalım. Hatmi çiçekleri soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Mideyi rahatlatıyor. Sakinlik veriyor, insanı rahatlatıyor. Bağırsakları rahatlatıyor. Ben hatmi çiçeklerini kurutuyorum. Kışın bitki çaylarına katıyorum. Saplarını kopartıyoruz. Tohumlarını da bu şekilde kopartıyoruz. İçimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı doğruyoruz. Maydanozumuzu, nanemizi önceden doğradık, hazırladık. Pirincimizi de arkadaşlar 2 saat önceden sıcak suya ıslattık şişmesi için. Çünkü hatmi çiçekleri çok narin. Pirinç içinde pişmesi gerekiyor. Pirincimizin içerisine baharatlarımızı dökeceğiz arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı salça, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, tuz ilave ediyoruz arkadaşlar.
Yağımızı döküyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı, maydanozumuzu, nanemizi döküyoruz. Arkadaşlar çiçeğimizin içindeki göbeğini koparttık. Kopartmayınca acı oluyor. Üzerindeki şu tacları çıkartmıyorum. Çünkü çıkartınca dağılıyor. Piştikten sonra yerken onları çıkartacağız arkadaşlar. Tenceremize bu şekilde koyuyoruz. Arkadaşlar dolmamızı sardık. Üzerine vişnelerimizi serpiştiriyoruz. Farklı bir aroma veriyor. Çok güzel oluyor. Vişneli. Dolmaların yarısına gelecek şekilde su koyuyoruz arkadaşlar. Ateşe veriyoruz pişmesi için. Hatmi çiçeklerimiz pişti. Servise hazır. Yiyenler çok beğendi. Size de tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.